Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar şey yapacağız. Şey yapacağız arkadaşlar. Tabii ki. Bakın arkadaşlar, Roblox bildiğiniz gibi kapandı değil mi? Şuraya geliyorsunuz. Tamam. Tabii iPhone'larda olmayabilir. Ekran kaydedici dedi. Proton V P N yazıyorsunuz, tamam mı? Bunu yüklüyorsunuz. Ondan sonra biliyorsunuz şöyle. Girdikten sonra değil mi? Roblox oynayanlar varsa yani. Şurada bakın. Durun ya. Şimdi ben giriş yaptığım için tabii ki ücretsiz arkadaşlar. Şu bağlan yerinde oturum aç yazacak. Bunu yükledikten sonra onun üstünde konuk olarak ilerleyecek. Tabii iPhone'larda konuk olarak ilerle yazmıyor. Sadece iPhone dışında bütün telefonlarda da bence konuk olarak ilerle yazıyor. Bilmiyorum. iPhone'larda olmuyor. Tamam mı? Konuk olarak ilerleyebilirsiniz. Karşınıza böyle bir şey çıktı, tamam. Bağlana basıyorsunuz. Bağlana şöyle baş, basacaksınız. Ro ay, Cuhaneme gidiyorsunuz arkadaşlar, tamam mı? Cuhaneme. Cuhaneme girdikten sonra arkadaşlar buraya yazıyorsunuz Roblox. Roblox Download. Şöyle göstereyim. Roblox Download yazıyorsunuz. Şuraya basarak da ekleyebilirsiniz. Bakın buraya basarak da ekleyebilirsiniz. Tabii ben ekledim. Ve şuraya Download Roblox'a basıyorsunuz. Tamam, bastıktan sonra arkadaşlar analiz için tamam. Buradan ekleyebilirsiniz. Ekleyebiliyorsunuz. Güle güle arkadaşlar. Size iyi günler.